Toplam arz modeli. Pozitif eğimli ilişkiyi kurgulayacağız bu sefer. Yani fiyatlar genel düzeyi arttığında gelir ne oluyor da artıyor kısmını kurgulayacağız. Dediğim gibi toplam talepteki biçimde işinize yaramıyor. O yüzden doğrudan çiziyorum. Toplam talep eğrisinin pozitif eğimli olma sebepleri toplam arz kadar teferruatlı değil. Zaten bilahare ayrıca bir toplam arz eğrisinin pozitif eğimli olması kısmını ekleyeceğim. Ama minikçe toplam arz eğrisinin pozitif eğimli olma sebeplerini şuraya yazayım. Üzerine de konuşalım isterseniz. Şimdi bakın beraber gidelim. Fiyatlardaki artışın bunların bir kısmını şeyde de konuşacağız. Toplam arz eğrisi, pozitif eğimli toplam arz eğrisi modellerinde de konuşacağız. Şimdi fiyatlardaki artışın kar marjını dolayısıyla üretimi arttırması. Bakın fiyatlar genel düzeyi arttığında bu kar marjını arttırır. Bunu daha sonra katılıklarla da bahsedeceğiz. Fiyatlar genel düzeyi arttığında maliyetler hemen ona uyum sağlamadığı için firmanın kar marjı artar. Kar marjının artması ne demek? Üretimin artması demektir. Bakın arttı, arttı. Fiyatlar genel düzeyde arttı. Gelir de arttı. Aynı mantıkla yine fiyatlar arttığında, bunu daha sonra yeni Keynesyenlerle de bahsedeceğiz. Ücretler buna uyum sağlamaz. Yani mesela şu an Türkiye'de fiyatlar her hafta, her ay, hadi iyi konuşalım, her ay artıyor. Maaşlar her ay artıyor mu? Yok. En iyi ihtimalle 6 ayda bir artıyor. Peki işveren ne yapmış oluyor burada? İşçiyi aynı ücretten çalıştırmış ama o işçinin ürettiği malı daha pahalı seviyeden satmış oluyor. Dolayısıyla bu yaratılan maliyet avantajı nedeniyle üretimin artması anlamına gelir. Bakın yine pozitif eğim. Aynı mantıkla bakın tersten gidelim. Üretiminizi arttırdınız. Üretiminiz arttığında kısa dönem için tabii ki uzun dönemde toplam arz eğrisini pozitif çizemezsiniz. Üretimdeki artış verimi düşürerek, verimin düşmesi ne demek? Maliyetlerin artması demek. Maliyetler artarsa bu neye yansır? Fiyatlara. Bakın yine pozitif yönlü ilişkiyi kurabilirim. Aynı mantıkla daha fazla üretim yaptım. Bu daha fazla üretim işçilere daha çok ek mesai ücreti ödemem demektir. Yani o ek mesai ödemelerinin, ek mesainin artması maliyetleri arttıracağından, aynı mantıkla maliyetleri arttırdığından fiyatlar genel düzeyinde arttırarak arada yine pozitif eğimli ilişkiyi kurmuş olursunuz. Tamam. Bunları standart durumda söyleyebiliriz. Ama tabii ben dediğim gibi bir ekstra başlık açarak neden toplam arz eğrisi pozitif eğimlidir'i anlatacağım. O zaman bu toplam arz eğrisini de dilerseniz sağa kaydıralım. Toplam talepte bir tık daha rahattık. Para politikası, maliye politikası dedik, geçtik neredeyse. Tabii eklemeleri de yaptık ama burada biraz daha fazla şeyden bahsedeceğiz. Peki sizce toplam arz eğrisini para politikası mı, genişletici olmak kaydıyla tabii ki, maliye politikası mı sağa kaydırır? Güzel. İkisi de kaydırmazlar geldi. Peki ne kaydırır? Üretimi etkileyen her şey aslında maliyetler üzerinden de toplam arzı etkiler. Bravo. Bravo. Çok güzel cevaplar geliyor. Ben buraya hepsini yazayım. Üzerine konuşalım. Tamam mı? Mesela pozitif arz şokları. Pozitif arz şoku ne demek? Nasıl anlatabiliriz? Yeni ham madde bulunması, teknoloji seviyesindeki artış ayrıca bir madde olarak verdik ama verimlilik artışı yaratabilir tabii ki. Başka ne olabilir? Şimdi pozitif arz şoku, evet, bir ham madde bulunması olabilir. İşte bu doğal kaynakların bulunması olabilir. Değil mi? Petrol bulduk, şeyi bulduk, doğal gaz bulduk vesaire. Bu ve bunun gibi üretimi arttıracak beklenmeyen şeyler aslında olumlu şeyler. Pozitif arz şoku olarak ifade ediliyor. Bununla birlikte maliyetlerdeki azalmalar, verimlilikteki artışlar, teknoloji seviyesindeki artışlar, ekonomik büyüme, doğal koşullardaki iyileşme, beklenen fiyat düzeyindeki düşüş gibi unsurlar toplam arz eğrisini sağa kaydırır. Uyarımızı da yazalım. O zaman kağıt kalem çıkarıyoruz. Uygulama yapacağız bir iki tane. Önce ekonominin genel dengesini işaretleyelim. Sonra aynı arz ve talep analizinde, ISLM analizinde olduğu gibi eğrileri sağa sola kaydıracağız. Fiyat, toplam arz, toplam talep, gelir, P1, Y1. Burası denge, burası denge fiyat, burası da denge gelir. Tabii orada fiyatlar genel düzeyi. Şöyle de yazayım. Bir ekonomide toplam talep ile toplam arzın kesiştiği noktada ekonominin genel dengesi sağlanmış olur. Uygulama 1. Herkesten cevap isteyeceğim. Lütfen kaçak dövüşmeyelim burada. Denge sağlanmış iken açık piyasa işlemleri ile satış yapılmasıyla birlikte ekonomide %5'lik bir büyüme sağlanmışsa denge, gelir ve fiyatlar genel düzeyi nasıl değişir? Şimdi burada API ile satış yapmış. API satış genişletici mi daraltıcı mı ona bakalım. API ile satış yapması bizim için neyi ifade ediyor? Merkez Bankası piyasaya bir şey satmış. Mesela ne satmış olsun? İşte tahvil satmış olsun, sallıyorum. Piyasadan ne alacak bunun karşılığında? Yerli para. O zaman bu piyasadaki yerli para miktarını düşürdüğünden bu daraltıcı para politikasıdır. Peki daraltıcı para politikası neyi etkiliyor? Toplam talebi. Toplam talebi nasıl etkiliyor? Sola. Güzel. Peki %5'lik büyüme. Bu kime etkileyecek %5'lik büyüme? Toplam arzı değil mi? %5'lik büyüme. Bu da toplam arzı sağa kaydıracak. Ama Kimin ne kadar kaydığını biliyor muyuz? Bilmiyoruz. O zaman ne olacak? Yine hep kullandığımız taktiği kullanacağız. Neydi o taktik? İkisini kaydır, eşitmiş gibi kaydır, sabit bulduğunu belirsiz yaz. Toplam talep sola, toplam arz sağa, toplam arz burada, toplam talep burada. Hop şöyle geldik. Fiyat düştü, gelir sabitmiş gibi kabul ediyoruz. Sonucu nasıl yazıyoruz? Diyoruz ki fiyat düşer, gelir belirsiz. Ekonomik denge sağlanmış iken hem genişletici para politikası hem de genişletici maliye politikası uygulanmışsa gelir ve fiyat nasıl değişir? Buyurun, bir dakika süre. Şimdi bakalım burada ne olmuş? Önce dengeyi yine unutmadan çizelim. F1, Y1. Şimdi hem para hem de maliye politikası genişletici uygulanmış. Yani ne olacak burada? İkisi için de toplam talep sağa kayacak. Toplam talep sağa kayarsa şöyle, bakın şu nokta yeni denge noktası olduğundan daha yüksek bir fiyat, daha yüksek bir gelir ortaya çıkar. Yani fiyat artar, gelir artar sorunun cevabı olur. O zaman son soru uygulama 3. Şöyle diyelim. Buyurun. Yaşanan bu savaş doğalgazda arzı azaltıyorsa sonuç ne olur? Bunu soruyoruz. Toplam arz, toplam talep modeli üzerinden. Cevaplar geliyor. Bekliyorum ben de. Ne olmuş burada? Yaşanan bir savaş nedeniyle arz azalmış. Ama neyin arzı? Bir ham madde, yakıt değil mi bu aslında bir anlamda? Doğalgaz birçok şeyin girdisi. Toplam arz burada artacak mı, azalacak mı sizce? Azalması lazım değil mi toplam arzın? Güzel. Bu toplam arz azalışı, bakın fiyatlar genel düzeyinin artmasına, gelirin ise azalmasına sebep oluyor. Fiyatlar genel düzeyinin artması nasıl adlandırıyoruz? Şu kısım enflasyon. Burada ise bir daralma var. Kısa dönemde yaşanan bu daralmaya, durgunluğa stagnasyon denir. Enflasyonla stagnasyon birlikte görünüyorsa buna stagflasyon denir. O zaman sizden bir stagflasyon grafiği isterlerse lütfen bunu çizin. Stagflasyon dediğimiz şey enflasyonla birlikte durgunluğun görülmesi. Temel sebebi toplam arzda azalmadır. Eğer bir ekonomide fiyat ve ücret katılıkları varsa, eksik rekabet şartları geçerliyse, hem işsizlik hem de enflasyon birlikte görülüyorsa stagflasyon söz konusudur. Peki bunu çözmek için ne yapmamız lazım? Genelde vergi temelli gelirler politikası, ücret ve fiyatlara müdahale edilen heterodoks politikalar ve zaten problem arz yönlü kaynaklandığı için arz yönlü politikalar uygulanması gerekir.
Bu arz yönlü politikaları da endeksleme yöntemiyle uygulamanız lazım. Bakın bu çok fazla yapılır. Bu taktik ve bu uyanıklığı çok fazla yaparlar. Eğer size enflasyonun çözümüyle ilgili bir şey soruyorlarsa bilin ki şıklarda varsa tabii endeksleme doğru cevaptır. Yani enflasyonla mücadelede çok önemli bir unsurdur. O zaman bu toplam arz modellerinden size bahsetmek farz oldu. Toplam arz eğrisi modelleri buranın en çok sorulan yerlerinden biri.